ProgressBar'ın kullanımını göreceğiz. Bunun için şu palet bölümünde ben ProgressBar diye aratıyorum. Bakın burada iki tane ProgressBar çıkıyor. Bir tanesi horizontal'mış. Bir tanesi de normal ProgressBar yazıyor. Şuradaki text view'i buradan ben kaldıracağım. Buna ihtiyacımız yok. Şu ilk başta yukarıdakini sürükleyip buraya e, bırakacağım. Bakın bırakınca böyle bir şey eklendi. Bunu biraz sürükleyelim. Burada dursun. E, şimdi ProgressBar'ın e, çok böyle fazla bir özelliği yok açıkçası. Özelliklerinin çoğu öbürleriyle aynı. Sadece bakın burada stil bölümü var. Bu stil bölümünün değişebildiğini unutmayın. Buradan böyle tıklarsanız bakın burada horizontal diye bir şey geliyor. Bunu eğer seçerseniz bu yuvarlaktan direkt böyle e, şuradaki horizontal ProgressBar var diye onun şekline dönüyor. Şöyle ekranı ben biraz daha yakınlaştırayım. Bakın böyle bir çubuk haline geldi. Ondan sonra bunu tekrar düzeltmek için yukarıya tıkladım. Böyle bu hale geldi. Şimdi bu haldeki ProgressBar çalıştırıldığında sürekli böyle sonsuz bir şekilde dönen bir ProgressBar. Sürekli sürekli böyle dönüyor. Öbürü ise daha çok böyle oyun yüklemelerinde, dosya yüklemelerinde kullanılan bir ProgressBar türü. E, hangisini kullanmak istediğiniz de tamamıyla size kalmış. Şimdi biz ikisinin de e, arasındaki farkı görebilmek için ben bunu böyle yukarıya çektim. Ondan sonra şu horizontal'ı da buraya bıraktım. Nerede? Şunu e, match parent yapabiliriz. Ya da match yapmayalım. Kendi elimizle girelim. iki yüz elli D P I yazmış olmam lazımdı. E, D P I tamam oldu. Şimdi bunu ben böyle aşağı doğru biraz sürükledim. Ondan sonra bunlara bir constraint verelim. Şimdi ProgressBar'ın şu horizontal olan özellikle bakın burada max değeri var. Progress değeri var. Bir de burada görünmüyor ama bir de min değeri olması lazım. Şöyle ben yine bir yakınlaştırayım. Bunu tekrar tıkladım. Şuradan stil kısmına geliyorum. Bakın burada e, min yazınca, pardon max yazınca burası geliyor. Bunun değerini yüz diye ayarlarsam bunun maksimum dolacağı kapasiteyi yüz ile sınırlandırmış olacağım. Aynı şekilde e, bir de progress olayı vardı. Progress'te ne kadar dolduğuyla alakalı. Ben mesela buraya on beş yazarsam bakın buraya kadar doldu. Ben buraya seksen beş yazarsam dolma oranı daha da yükseldi. Ama işte dediğim gibi bu e, progress'le max değeriyle alakalı bir durum. Ben mesela buraya yüz yapmışım. Burayı iki yüze çıkardığımda bunun dolunum oranı daha da böyle aşağı doğru inecektir. Bakın gördüğünüz gibi.
Bunun dışında visibility'dir. Öbür seçenekler falan var. Bakın alfa değeri falan var. Öbürleriyle tamamıyla aynı. Şimdi biz ikisini de görebilmek için uygulamayı başlatacağız ama şimdi şu progress bar'ların e, renklerini nasıl değiştirebileceğimizle ilgili e, bir açıklama yapmak istiyorum size. Şimdi ben burayı açtım. Buraya geldim. Res klasörüne geldim. Values'e geldim. Bakın burada Colors bölümü vardı. Burada Color Accent diye bir olay var. Bakın rengi bu. Ben bunun rengini mesela şöyle turuncuya alırsam bu progress bar'ların rengi de ona göre değişmiş oldu. Yani renk olarak bunun rengini kullanıyorlar. Onu da söyleyeyim. E, bunun dışında renk vermek isterseniz kendiniz bir tane dosyada yazabilirim. Şimdilik uygulamayı bir çalıştırıp test edelim. Bekleyelim bir açılsın bu. Uygulama açıldı. Bakın şuradaki progress bar sürekli dönüyor dediğim şekilde. Buradaki de benim vermiş olduğum progress'e göre e, dolmuş şekilde açıldı. Şimdi şu progress bar'ın e, ileride biz e, bir tane bölümde sayaçları işleyeceğiz. Onu sayaçlarla kullanırsanız çok daha iyi olduğunu anlayacaksınız. Çünkü sayaçlarla kullanıldığında bunun böyle baştan böyle sona doğru dolduğunu da böyle görebileceksiniz orada. Sayaçlarla kullanımı çok daha iyi oluyor. Şimdi burada duralım. Bir sonraki ders toggle butonu işleyeceğiz. O zaman bir sonraki derste görüşürüz.